Merhaba sayın firma sahibi. Bu videoyu izlediğinize göre muhtemelen internette ücretsiz olarak nasıl reklam yapabileceğinizi, nasıl yeni müşterilere ulaşabileceğinizi öğrenmek istiyorsunuzdur. Bunun bilinen en önemli yolu kendinizi yani firmanızı firma rehberlerine kaydetmek. Firma rehberleri dediğimiz nedir? Firmaların bir araya toplandığı ve iletişim bilgilerinin paylaşıldığı, ender de olsa ürünlerini ve hizmetlerinin de ekleyebildikleri web siteleridir. Bunlar ücretli veya ücretsiz olabilir. Benim bugün size tanıtmaya çalışacağım firma rehberi, ücretsiz firma rehberi ticaretland.com. Bunu direkt adres kısmına da yazabilirsiniz. Ben buradan giriş yapıyorum. Şimdi ticaretland.com neden tercih ediyoruz? İlk önce dilerseniz bunları sıralayayım size. Bir kere ücretsiz. Tek kuruş ödemeden firmanızı ve ürünlerinizi ücretsiz olarak tanıtabiliyorsunuz. Şimdi bunun için ne yapmanız gerekli? İlk önce avantajlarından bahsedecektim. Birincisi ücretsiz olması. İkincisi eğer firmanıza ait bir web siteniz yoksa hem de mobil uyumlu bir web sitesi sahibi olabilmeniz. Bunun yanında bir hizmet firması olsanız dahi, yani örnek veriyorum bir temizlik firması olsanız dahi her hizmeti bir ürünmüş gibi ekleme imkanınız var. Normal ürünlerinizi zaten burada da gördüğünüz üzere ekleyebiliyorsunuz. Dilerseniz bir tane web sitesi oluşturmuş bir firmanın sitesini ziyaret edelim. Gördüğünüz gibi son derece düzenli bir şekilde ürünlerini eklemiş, kategorini oluşturmuş, iletişim bilgilerini eklemiş ve güzel bir web sayfasına sahip olmuş. Bunun şart mı? Değil. Sadece firma tanıtımı ve iletişim bilgilerinizi ekleyerek de kaydolabilirsiniz. Bunu nereden başlayacaksınız? Şurada gördüğünüz üzere firma ekle butonumuz var. Firma ekleye tıklıyoruz. Burada şirket bilgilerini ekliyorsunuz. Adınızı, soyadınızı, e-mail adresinizi ve şifrenizi belirliyorsunuz. Bu şifre sizin belirlediğiniz şifre. Güvenlik kodu da şuradaki güvenlik kodunu gördüğünüzü buraya ekliyorsunuz.
Biz bu aşamayı geçtik. Ben şöyle giriş yapayım. Zaten o aşamayı tamamladığınızda sizi aynı yere atacak. Burada buluşacağız. Burada ilk önce bu sayfayı tamamen doldurmamız gerekiyor. Burada kritik noktalar var. Bir kere bu işten hani fayda sağlamanız için biraz emek vermeniz şart. Vermezseniz boşuna zahmet etmiş olursunuz. Hani bunu 20 tane web sitesine ekleseniz, basit cümlelerle ekleseniz zaten bir yerde çıkamazsınız. Ulaşabilmeniz zor olur. Neden? Bunun hepsini açıklayacağım. Bir kere burada firmanızı anlatırken olabildiğince ayrıntılı ancak özgün cümlelerle anlatmanız lazım. Yani başka bir web sayfasından veya kendi sitenizden kopyala yapıştır yöntemiyle burada firmanızı tanıtmanız size çok fayda sağlamaz. Ama özgün cümlelerle firmanızı yeni baştan anlatırsanız gerçekten çok faydasını göreceğinize inanıyorum. Sonrasında alt tarafta kategorilerinizi seçiyorsunuz. Hangi kategoride hizmet veriyorsanız o kategoriyi seçiyorsunuz. Ardından o kategorinin alt kategorilerini işaretliyorsunuz. Örneğin inşaat sektöründe kepenk işi yapıyorsanız muhtemelen hem manuel hem otomatik kepenk işi yapıyorsunuzdur. Bunun ikisini nasıl seçtim? Kontrol tuşuna basılı tutarak mouse'la işaretleyerek her iki kategoride işaretlemiş olduk. Bunun sonrasında firmanızın bulunduğu il ve ilçelerinizi, posta kodunuzu ekliyorsunuz. Buradaki bilgileri dolduruyorsunuz. Telefon numaralarınızı ekliyorsunuz. Sonrasında zorunlu olmamakla birlikte eğer bu bilgileriniz de varsa, ne bileyim Facebook hesabınız, Twitter, Google Plus, Instagram, Pinterest, bunların hepsini ekleyebilirsiniz. Eklemeseniz ne olur? Hiçbir şey olmaz. Ama eklerseniz de sizin için faydalı olabilir. Bilgileri güncelle dediğinizde firmanızın kaydetmiş oluyorsunuz. Yani bu sayfayı doldurduğunuzda aslında firmanız kaydolmuş oluyor. Bu işlem sonunda bir de web sitesi sahibi olmak isterseniz öncelikle site ayarlarına gelip bir web sitesi yapısı seçiyorsunuz. Ürünleriniz varsa, ayrı ayrı hizmetleriniz varsa bu tip şeyleri seçmenizi öneririm. Ancak sabit bir tanıtım şeklinde işinizi görüyorsa web siteleri bu tarzda işinizi görebilir. Örneğin şu tarzı seçip ardından renk seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Burada sitenizin üst kısmında firmanızı anlatan bir görsel eklemek isteyebilirsiniz. Burayı seçerek bilgisayarınızdan yüklüyorsunuz. Web sitenizin başlığı muhtemelen firmanızın adı ya da hangi kelimelerde çıkmak istiyorsanız sadece o kelimeyi de ekleyebilirsiniz. Kısa bir tanıtımla web sitesinde ne iş yaptığınız kısa bir tanıtımla güncelliyorsunuz. Bilgileri güncelle dediğinizde ana hatlarıyla bir web sitesi oluşmuş oluyor. Bunun sonrasında size geriye kalan kategori ve ürünlerinizi eklemek. Eğer kategoriniz yoksa direkt ürünlerinizi buraya tıklayarak ürününüzün adı, örneğin bir temizlik şirketiyseniz bile buraya dış cephe cam temizliği diye bir ürün oluşturup görsel ekleyip bir metrekare fiyatı belirleyebilirsiniz. Mesela şurada metrekaremiz var. 3 liraysa 3 lira, 5 liraysa 5 lira, neyse artık. Buraları dolduruyorsunuz. Zaten kargo vesaire şey yok. Yani bu işle ilgili kısa bir açıklama veya ayrıntılı bir açıklama yazarsınız. Ürün nerelere eklenecek? Hangi kategoriler sizin için uygun? Onu seçiyorsunuz ve alt kategorisini seçiyorsunuz. Ürünü ekle dediğinizde yanında yayınlayı da işaretlerseniz bu ürünü eklemiş olursunuz. Şimdi şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Ben bunları ekledim ama sayfam görünmüyor. Neden görünmüyor? Çünkü ticaretland.com editörleri sizin giriş yaptığınız bilgileri kontrol ettikten sonra onay verecek. Bu onay aşamasından sonra web siteniz yayında olmuş olacak. Ben şimdiden hayırlı olsun diyorum. Böylelikle firmanızın ücretsiz olarak reklamını, tanıtımını yapmış olursunuz. Bunlar Ticaretland.com'un ilgili kategorilerinde yayınlanırken Google'da da her gün onlarca yüzlerce firma eklendiği için daha üst sıralarda listelenme imkanına sahip olursunuz. Ben size bunun için en çok maksimum derecede fayda sağlamanız için özgün olarak tanıtım yapmanızı ve mümkünse tüm hizmet ve bilgilerinizi ürün olarak eklemenizi tavsiye ederim. Bunların her biri uzun yıllar boyunca size fayda sağlayacağı kanaatindeyim. Yani siz burada belki bir 15-20 artık neyse yarım saatinizi ayırarak bunu ekleyeceksiniz, zahmet edeceksiniz ama Yıllarca bu yaptığınız emeğin, işin karşılığını göreceğinizi düşünüyorum. Ben bu şekilde tavsiye ederim. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.